Üç küçük kovboyuz. İya iya. Altı inek besleriz. İya iya. Şurada bir iki üç, burada diğer üç. Her yer inek, altı inek. Biz üç küçük kovboyuz. İya iya. Sürü gütmenin insanı bu kadar acıktıracağını tahmin etmezdim doğrusu.
Ben de öyle.
İştahınızı abur cuburla kapatmayın. Aşçı Havuç Kafa size nefis tava ekmeği yaptı.
Tava ekmeği dene.
Sizin kreplerinize kovboylar tava ekmeği der, tamam mı?
Ha krep ha tava ekmeği. İkisi de kulağa çok hoş geliyor.
Ha ha.
Bence de.
Tava ekmekleri geliyor. Uzatın tabakları. Oo, oo. Yo, hayır.
Reha, kovboylar ineklerle birlikte uyumaz.
Ama o inek değil ki. Buzağı o.
Buzağı inek yavrusu demektir. Ve yavru inekler büyük ineklerle uyumalıdır, insanlarla değil.
Üzgünüm ama sürünün yanına dönmen gerekiyormuş oğlum. Kalkın, uyanın, çabuk olun.
Ne oldu Reha?
Küçük buzağı sürünün yanında yok. Bizi terk etmiş.
Nasıl yani, kaçmış mı?
Hı hı.
Aa, olamaz. Benim yüzümden. Sürüye katılmasını ben söylemiştim. Oysa Reha ile uyumak istiyordu.
Üzülmeyin, şimdi onu buluruz.
Görünüşe göre bu taraftan gitmiş.
Hadi çabuk.
Sesini duyuyorum.
Ama nerede görünmüyor.
İşte orada.
Merhaba canım. Sakın korkma, seni oradan çıkartacağız.
Kement atıp beline geçirebilirsek belki o zaman yukarı çekebiliriz.
Önce ben deneyeyim. Ah, ıskaladım. Tekrar deneyeceğim. Yine ıskaladım.
En iyisi ben aşağı inip kendim takayım. Korkma sakın, tamam mı? Ben şimdi seni...
Acaba başka bir yol mu denesek?
Mesela ne gibi?
Seni seviyor. Şarkı söyle. Bu onu sakinleştirebilir.
Ama kovboylar böyle bir yöntem uygulamaz ki.
Haklısın. Ama şu an işe yarayabilir.
Kementi tak beline. İya iya.
Biraz daha söyle Reha.
Hadi vakit kaybetme. İya iya.
Çek çek çek.
Hadi böyle çek. Uzağa böyle çekilecek.
Hadi vakit kaybetme.
İya iya. Yiha!
Yaşasın!
Başardık.
Yaşasın!
Şu yarım kalan krebimi bitireyim bari.
Ben de. Ama bundan sonra ona tava ekmeği diyeceğim.
Babacığım.
Merhaba çocuklar. Bugün neler yaptınız bakalım?
Vahşi Batı'ya gidip kovboy olduk baba. İnekleri güttük ve küçük bir buzağı kurtardık.
Yiha! Ne kadar eğlenceli.
Ayrıca ateş yakıp tava ekmeği yedik. İşte bunun gibi.
Ve bunun gibi.
<laughs> Krep yapma stilin çok ilginçmiş Reha.
Ama sonuçta işe yarıyor.
En sevdiğin dostuna sarılmanın da pek çok stili vardır. Ve bu stillerin hepsi de çok güzeldir.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.